Merhaba arkadaşlar, kariyerde yeni bölüme hoş geldiniz. Yeni bölümde ilk maçımızı Nürnberg'le yapacağız ve mücadele başladı. Kadrom aynı, Götze var bugün ve Götze şimdi. Güzel pas attı. Mandzukic yukarı döndü. Schweinsteiger, Schweinsteiger. Ara pası güzel Mandzukic. Hadi vur Mandzukic. Pogatetz güzel atladı öne topun. Evet, Berkay. Berkay Türk mü değil mi onu bilmiyorum fakat emin olmadığım bir konu var. Soyadı mı adı mı onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi Ribery, Ribery tekrar Berkay'a çarptı ve korner. Evet, korner Robben kullanacak. Ortası güzel. Chandler topun önüne atladı. Yıldız, Balişis ve topu uzaklaştırdı. Nürnberg'de adını söyleyemediğim bayağı bir oyuncu var. Bugün zorlanabilirim bu konuda. Müller, Müller, Müller aşağı doğru indi Müller. Müller, Pinola aldı topu ve şimdi uzaklaştırdı Nürnberg savunması. Şimdi Boateng, Schweinsteiger, Schweinsteiger, Mario Götze, Götze pasını aktardı şimdi. Mandzukic yapamadın. Yapamadın Mandzukic. Alaba. Ribery güzel gitti. Ribery, Ribery bir çalım daha. Ribery, hadi Ribery yap ortanı. Ribery iyice sokuldum. Vurdum Robben, inanılmaz yine Pinola. Vuruş. Çok ilginç bir an ve kaleci güzel kurtardı. Ribery. Dante. Ne yaptın Dante? Robben tekrar bir orta. Boateng. Evet, kafalar kale isabetli ama olmadı bir türlü. Müller. Ribery. Evet, topa çok fazla sahip oldum bugün. O konuda sıkıntılar takımda yavaş yavaş giderildi. Güzel pas. Şimdi vur Müller. Harika bir çalım ve muhteşem bir gol. Müller. Evet, topu kontrolü Müller'in çok güzeldi. Gerçekten hayran kaldım Müller'in topu önüne alışına. Ve şimdi 1-0 öndeyiz. Pekhart. Her geçen maçta takım iyice açılıyor. İyice topa sahiplik oranı artıyor. Pekhart. Pekhart. Pekhart pas atacak arkadaşı nerede? Aman dikkat edelim. Pekhart. Evet, güzel kapatıyor savunma Götze.
Mandzukic. Mandzukic. Ne yaptın Mandzukic? Kaptırdı önemli bir yerde.
Play to get over the slide tackle.
Şimdi Yıldız.
Marcus
Foyner çok farklı bir açıdan çıktı.
David Alaba.
Alaba, Ribery, Alaba tekrar. Yine Ribery'e döndü. Ribery, güzel bir çalım. Ribery verdi pasını Mandzukic. Mandzukic ne yapıyorsun ya?
The defenders have left that.
Çok saçma bir pas attı Mandzukic. Şimdi güzel geldi Nürnberg. Lahm, ne yaptın Lahm?
Clear his lines here, but make sure it's a bit more than just moving it upfield.
Kaptırılır mı orada? Orta tehlikeli geliyorlar. Neuer rahat aldı.
Balic.
Pogatetz kaptırdı Mandzukic'e. Hadi Mandzukic. Ne yaptın be sen?
A chance really for a player, which this that is.
Mandzukic. Çok ilginç. Çok ilginç bir şekilde dışarı vurdu Mandzukic. Çok net pozisyon hem de. Olacak iş değil ya.
So we're going to see a double switch now.
Evet, oyuncularını değiştirdiler. Nürnberg. Dante.
Mario Götze.
Götze. Götze. Götze. Çok oynadım be topla. Schweinsteiger şimdi.
With help
Schweinsteiger güzel gitti. Şimdi ver pasını.
And in he goes
Schweinsteiger geçmedi. Bir daha verdi. Uf. Chandler güzel girdi araya.
Balic.
Balitiş geri döndü.
Chandler.
Chandler. Orada güzel bir pres kurduk.
Balic.
Balişis. Topu bir türlü alamıyorum.
Timothy Chandler.
Bu da sinir oldum. Bu duruma ve taç, evet.
Throw.
Hatayı sonunda yaptırdık presle. Boateng.
Frank Ribery.
Ribery. Ribery. Ribery. Çok gitti Ribery.
Timothy Chandler.
Son çizgiye giderken taç şimdi Nürnberg kullanacak.
Timo Gebhart.
Gebhart. Gebhart.
Balic.
Kaptırmayalım. Alalım topu. Dante güzel aldı. Götze ver pasını. Evet, güzel bir pas. Schweinsteiger. Pinola güzel kapatıyor. Müller.
Here's Schweinsteiger.
Schweinsteiger tekrar. Schweinsteiger.
Mario Götze.
Götze. Ribery güzel bir pas attın. Aferin. Ribery. Götze'ye. Orada Kiyotake. Mandzukic tekrar. Önünü bir türlü boşaltamıyorum Mandzukic için.
Fabulous clearance.
Pogatetz uzaklaştırdı. Boateng atak tazelenecek şimdi.
Schweinsteiger.
Götze. Ribery. Ribery. Hadi ya Ribery ne yapıyorsun ya? Schweinsteiger ara pas harika. Harika bir ara pas. Mandzukic. Yürü Mandzukic. Pogatetz attı. Mandzukic. Şefer.
That would be that.
Evet, 2'ye atsak maçı bitireceğiz. Kafamızda soru işareti de kalmayacak. Ama olmadı bir türlü.
The substitutes going through their stretching routine.
Evet hadi Robben ortası Dante Şefer. Bugün çok net kurtarışlar yaptı Şefer.
And touched over the bar. Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Robben yine orta. Kafa Mandzukic. Evet. Yine attık Mandzukic'le. 5 gol yaptık. Ligde Mandzukic'le ve Mandzukic 89'da skoru belirliyor diyebiliriz. Tabii gol gelmezse,
Enjoyable goal to watch. It must feel great to participate in.
başka gol gelirse skor tabii böyle olmayacak.
Struck forward finish was deadly.
Mandzukic güzel kaptım. Hadi Mandzukic tek kaldı orada. Kimse gelmiyor. Kimse gelmedi yardıma. Mandzukic ne yapabilir orada? Barış. Kiyotake. Evet yine pres yapıyoruz.
Timo Gebhart.
90+3 verilmesine rağmen Götze, Ribery, Götze tekrar.
Dick pass forward there. Mario Götze.
Son dakikalarda biraz daha baskı kurduk Nürnberg kalesine.
Safe to play it back to the goalkeeper. He's good with his feet.
Schweinsteiger, Mandzukic ve hakem bitiriyor.
There is the final.
Kazandık. Yolumuza galibiyetle devam ediyoruz. 2-0 net kazanıyoruz bu maçı.
Well, they did have to do some defending, but all guns.
Evet, karşımızda Freiburg var.
Welcome to the Bundesliga.
Deplasmandayız. Ve mavi formayı seçtim bugün.
Today it's Freiburg against Bayern Munich. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Kroos. Kroos, Ribery. Bu maçta Kroos'u oynatıyorum.
Hi there, everybody. Martin Tyler with Make amends and show better form.
Müller. Mandzukic. Müller tekrar. Müller.
Well, they're in a good position here.
Müller pası süper. Harikasın Robben. Robben. Muhteşem bir gol. Kaleciyi çok güzel geçti. Dakika 7, çok erken attık golü. İlk kez galiba erken atıyorum bu kadar.
Well, chaos defensively. A lot of
7. dakikada 1-0 öndeyiz. Deplasmanda özellikle öne geçmek önemli.
home. Yeah, I mean, he won't than that his entire career, will he?
Hanke.
Goal of the game, it's 1-0.
Hanke. Dikkatli olalım. Darida.
Spread it sharply, read it well, got in there quickly.
Darida. Alaba. Helal.
Toni Kroos.
Kroos.
Well, they've given the ball to him <laughs> straight away, and they'll be giving it to him for the rest of the game, I'm sure, if they can.
Müller. Mandzukic. Tek kalmadı bu sefer Mandzukic. Mandzukic pası süper. Kroos önünü harika aldı. Kroos hemen geldi. Kroos vurdu. Baumann. Mandzukic. Kontrol iyi değil. Schweinsteiger tekrar aldık. Ribery. Ne yaptın Ribery?
Well held by the timed his approach and got the ball.
Çok hafif vurdu. Müller. Müller pası Mandzukic'e.
Mandzukic.
Mandzukic güzel sıyrıldı. Mandzukic vur Mandzukic ve gol. Mandzukic. 6. golümüzü attık Mandzukic'le. İyice Mandzukic de ligde farkı açıyor ve maçta erken goller,
Well, the statistician have been proved right here, haven't they? If you keep shooting, you're going to score, aren't you? The percentages tell you that.
iyice rahatladık maçta.
And that certainly happened in this match.
Pinilla, Müller, Boateng.
It's always on the cards that they're going to get a few, and It's been fantastic for the strikers, particularly out here.
Lahm. Lahm güzel gitti Lahm. Pası da güzel. Müller baktı içe. Şimdi kendi gidiyor Müller.
Surely he's going to score here.
Müller. Müller.
The defenders to his weaker side, Alan, didn't they?
Müller inanılmaz kaçırdı ya.
And Arjen Robben.
Atsaydık farka giderdik. Şimdi Robben. Robben çok süratli. Robben. Bomboş gidiyor Robben. Vur Robben. Robben yine net bir gol kaçırıyoruz.
Almost another one here.
Kaleci de hiçbir şey yapmadı. 6 şutumuz var maçta.
Connect as sweetly as he did to the first one, but he's not far off.
Artık topa çok fazla hakim oluyoruz.
Mauricio Pinilla, new player, Alan, an interesting transfer, isn't it, to bring him here?
İlk haftalara nazaran daha iyi bir futbol oynuyoruz ve doyurucu bir futbol geliyor artık bizden
I mean, he's done okay early on here. Played safe, but that's only natural.
ve skorlara da yansıyor bu. Tabelaya da yansıyor.
Thomas Müller, ball with Lahm.
Lahm,
Arjen Robben.
Robben, Robben geçemedi orada. Pilar.
Shoot.
Dikkatli olalım. Schuster, Boateng, Kroos güzel aldı. Kroos, Kroos yine kimse gelmiyor.
Promising build-up.
Kimse gelmeyince oyuncular kaptırıyor tabii.
They got it back by interception.
Müller güzel aldı. Güzel de pas Müller. Şimdi Mandzukic. Mandzukic. Pası Diagne'ye geldi. İsabetsiz bir pas
Mario Mandzukic. In these early weeks of the season, he's really shown he's got his shooting boots with him.
Mandzukic'ten. Dakika 37'ye geldik.
5 league goals already. Himself well, and I think there's more to come as well for this man.
Ve ilk yarının bitmesine az kaldı.
On mark now, he's got
Darida tehlikeye geliyorlar. Dikkatli olmalıyız. Darida.
That's a very successful slide tackle.
Alaba. Kroos.
Now Ribery.
Ribery. Schweinsteiger. Schweinsteiger.
Franck Ribery.
Güzel çıktık. Ribery. Ribery. Yukarıdan az kişi geliyor. Ribery.
This goalkeeper's footwork here with a back pass.
Kaptırdık. Oo, kötü oldu bu. Arkaya bomboş Schmidt.
Great chance.
Schmidt. Schmidt. Dikkatli olalım. Schmidt. Neuer.
Manuel Neuer radiates confidence.
Güzel kapattı Neuer.
He always has, right at the start of his career, and he's getting better all the time. That's great goalkeeping.
Orta gelecek şimdi. Darida yaptı ortasını.
And that will be
Schuster'e gelmeden karşılıyoruz. Hanke. Hanke çok rahat geçti. Hanke savunma bomboş. Hanke. Hanke. Neuer'in yapabileceği hiçbir şey yok.
I think he's still acclimatising, you know, to his new surroundings, but took away chances like that, he's going to settle very quickly.
Ama bomboştu savunmaya. Böyle gollerde yenilmemeli tabii ki. Kroos.
And here he was, faced by the goalkeeper.
Kroos. 2-1 oldu skor.
That was the challenge. In you go.
Rahatladık derken gol yiyince biraz da tedirgin olmak gerekiyor tabii.
Easy as you like. It looks easy, doesn't it? But I can tell you it's not. You have to be Well, this is
Defansın hatası büyüktü yalnız yediğimiz golde.
into the attacking third.
Evet Schuster, Pinilla, Pinilla, Neuer güzel kapattı.
He's gone! Trying to get possession back.
Robben, Götze harika bir pas attı.
Mario Götze.
Aferin Götze. Mandzukic 7'ye gidiyor. Mandzukic 7. golü ligde. Mandzukic. Evet, Mandzukic'le güzel bir çıkış yakaladık gerçekten. Yine Mandzukic, yine Mandzukic.
And he's put away his second. He's Doubled up, and it's a delightful double too.
Evet, skorda 3-1 oldu. İyice rahatladık bu skorla.
The scoreline is 3-1. Mike Hanke.
Schuster, Hanke,
Veneer hesitate, did he, with that challenge?
Pinilla.
Going to be a substitution here for the home side.
Freiburg biraz daha topla oynamaya başladı bu dakikalar. Golü yedikten sonra rakibe biraz kaptırdık sanki topla oynamaya.
Franck Ribéry.
Schmidt, Götze güzel aldı.
Defenders come in well here. Timed his approach and got the ball.
Götze çok iyi. Götze harika pas attı. Ribery.
He's got to score!
Ribery önünü güzel kapatıyor.
Got the ball.
Höhn. Pilar. Mandzukic. Mandzukic nereye?
That's what defending sometimes has to be about.
Nereye Mandzukic?
Just get the ball away.
Lahm.
Muller. Toni Kroos.
Kroos. Robben'e güzel. Robben. Robben harika bir pas attın. Aferin Robben. Mandzukic.
Opportunity, not
8. gole öyle yaklaştık ki Mandzukic
Manager's decided to make this change.
Az bir farkla dışarı çıktı top.
He's going to take off a player who has been booked, but that might not be the only reason.
Baumann dikti. Artık Freiburg'un da maçta pek fazla amacı kaldığını söyleyemeyiz.
Franck Ribéry.
70'e yaklaştık iyice.
That's a see your situation, and on he goes.
4'ü de atarsak çok iyi olur.
That's how to tackle.
Schmidt
Some of the fans there thinking that should be a corner, but it's a throw.
gitti, koştu, aldı Götze.
One or two players are warming up for the home team.
Alaba garip bir orta. Arkaya açıldı.
He's going to reach his teammate.
Robben. Hemen kapatıyorlar Robben'in önünü. Kroos. Evet, Lahm.
Ball
Lahm pası güzel.
Good strong tackle.
Diagne.
Schuster.
Schuster, Pilar, Robben yine aldık. Ama önünü gerçekten kapatıyorlar Robben'in.
Schuster. Thomas Müller.
Müller, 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 Robben, Baumann.
Piece of work for the goalkeeper.
Robben bu dakikalarda çok etkili.
Such a powerful shot.
Ribery aldı, Ribery verdi. Müller, Robben. Robben etkisini bir de golle süslüyor. Etkili oyununu özellikle ikinci yarıda gol atarak süslüyor ama garip bir gol oldu bu gol.
Chaos defensively, Alan. That's a goalkeeper a long way away from home.
Benim açımdan 4-1 iyice rahatladık.
Yeah, I mean, he won't score an easier goal.
Gol bakımından da bu maç bayağı bir gol attık. Açıldık diyebilirim.
Here he is with the chance.
Yapmayın. Schmidt, Schmidt dar açıya girdi.
It's good attacking play, being helped by... Tries his luck.
Schmidt, Neuer, Neuer, Boateng, Schmidt.
Still got a volley's a goal. Oh, the shot was nice. He scored!
Çok gereksiz, gereksiz bir gol dedik.
Oh, great goal, Alan. Well, that's all about anticipation and just snapping up the rebound.
O dar açıya girdikten sonra o gol olmamalıydı.
The score now is 4-2. That goes down on his record as a goal at this division, and he'll be pleased with scoring that.
Ama oldu. 4-2 oldu. Çok fazla gol atıyoruz ama gol de yiyoruz yani.
But for the general outcome, it's got scant influence on that.
Bunu da
No, none at all.
I actually think the winning manager will be annoyed in that dressing room afterwards because he ran a thoroughly professional job and they just let themselves down there.
Bu arada ilginç bir şut. Gol yemeseydik bu maç gerçekten güzel olacaktı. Ama gol yediğimizde hatalarımızı da gördük. Bir dahaki maçlarda bu kadar gol yemeyiz diye umuyorum ve evet 4-2 bugün rahat kazandık.
There we are, 4-2 final score as the referee called the halt.
Bu maçı rahat kazandık. Ve önümüzde ligin zorlu takımlarından Schalke var.
The German Bundesliga.
Schalke'yi yenmemiz halinde ligde de iyi rahatlayacağız.
Your commentary team is Mark Quartana and Alan Smith. Well, let's get I'm Martin Tyler, and this is the Veltins Arena.
Zaten ligin en önemli takımlarından birisi Schalke.
Schalke play in this game today, and they play Bayern Munich.
Alaba, Müller, Lahm,
It's looking good, this move.
Ribery,
He's going to cross the ball surely from here.
Ribery, Ribery aldı. Ribery pası güzel. Robben offside. Offside Robben.
Brilliant technique in the tackle.
Dante. Ribery, Ribery, Ribery.
Could be a goal.
Baskıya geldiler. Ribery, Ribery, Ribery vuruyor.
Kept out by player getting in the way of the shot.
Güzel kapattı önünü Ribery'nin.
Dante.
Dante, Dante, Müller.
Müller.
Schalke'nin çok önemli isimleri var. Hafife alınacak kadar
Christian Fuchs. Höwedes.
yani farklı yenebileceğimiz kadar bir rakip değil.
Well, there's going to be 3 minutes added on.
Schalke önünde kontrollü oynamamız gerekiyor. Matip,
Jones.
Jermaine Jones, Boateng.
Mandzukic.
Tekrar Jones'a geldi. Jones, Höger.
Höger. Boateng.
Kevin Prince Boateng, Barnetta. Evet, ilk yarı bitmek üzere.
And it's
Robben, Fuchs. Robben tekrar almaya çalışıyor. Fuchs güzel kapatıyor. Schalke hep ayağa oynuyor bu dakikalar. Dante,
There's the half-time whistle. 0-0. And here comes Robben.
Robben.
Thomas Müller.
İkinci yarıda biraz daha etkili oynamam gerekiyor ilk yarıya göre. İlk yarıda etkisiz bir futbol sergiledim. Lahm şimdi verdi pasını Mandzukic.
Mandzukic.
Mandzukic ortası arka direğe.
No sort of challenge from the defender.
Ribery ne yaptın? Öyle kafa vuruşu mu olur? Öyle kafa vuruşu mu olur Ribery? Lahm. Lahm pası güzel. Robben dışarı, inanılmaz.
It's a miss.
İnanılmaz dışarı.
And an unexpected one considering the quality of the player, Alan.
Robben iki maçtır çok etkili oynuyor.
Yeah, it is. He's not done that too often lately, I have to say.
Ve geçen maçta attığı bir gol var.
He's been in fine form in front of goal.
Robben'in dördüncü golümüz.
Thomas Müller.
Müller, Robben, Robben, Robben güzel sürdü.
Coming forward.
Robben iki kişi geldi.
Some danger.
Müller, Kroos harika bir pas attı.
Toni Kroos.
Şimdi Mandzukic, Mandzukic çok dara kaçtı Mandzukic.
Fabulous clearance.
Huntelaar, sakın. Huntelaar. Evet, orada güzel çoğaldık ve aldık.
Right, Ribery.
Ribery, Ribery, Höger. Farfan şimdi. Farfan en tehlikeli ataklarından birini yapıyor. Schalke, Huntelaar, Huntelaar. Önünü iki kişiyle kapatıyoruz ve alıyoruz. Alaba.
Now Ribery.
Ribery, Mandzukic. Mandzukic, Uchida. Uchida çok güzel pas attı.
This is the chance. He's carrying on.
Dikkat.
They could be in.
Neuer.
Manuel Neuer could have thrown his hat on that.
Güzel çıktı. Kroos.
Jefferson Farfan.
Robben.
This is a guy who really is on top of his game at the moment.
Robben. Robben güzel gidiyor. Kanadı yine güzel kullandı Robben.
No wonder he's not even got his first name on the team sheet.
Robben. Robben sıyrıldı.
Yeah, it's the opposition on the Oh!
Robben çekti.
The player gets in the way.
Matip inanılmaz atladı öne.
Great block.
Matip.
Boateng.
Prince Boateng. Kevin Prince Boateng. Dayandı, dayanıklı bir oyuncu Huntelaar.
Huntelaar.
Şimdi Höger.
Hoger.
Höger.
Jones.
Jermaine Jones.
Well, that is Schalke getting the advantage from the referee.
Jones. Robben.
Referee's blown now.
Faul mü yaptık ya?
He wanted to play the advantage, didn't see an advantage.
Hiçbir şey yok yani, hakemlerin böyle faul vermesi çok saçma.
Well, we're still level here, and we're going to have a substitution.
Oyuncu değiştirdiler.
Is this the way to alter the...
Höwedes. Evet.
Well, this is an opportunity.
Faul mü?
When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Evet, yine faul verdi hakem. Farfan.
Threat was there.
Olmadık yerden de gol yemek çok kötü bir şey.
Might have been relieved there, Martin, because I don't think he could have got there.
Yani faul bile yoktu o pozisyonda.
Manuel Neuer. There's no let-up, is there, in the hostility towards him?
Götze, Ribery, Ribery. Ribery çok oynuyor Ribery. Ver artık pasını, evet.
Thomas Müller.
Müller, Robben. Robben. Yine güzel kullandı. Ama tek başına kalınca Robben bir şey yapamıyor fazla.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that perhaps the as even as it seems without the figures to back that up.
Barnetta. Barnetta.
Yeah, I think we thought coming into this match it would be evenly matched.
Pası Boateng. Kroos. Evet, Kroos. Attı pasını. Güzel bir pas Müller.
Thomas Müller.
Şimdi Müller. Müller de tek kaldı aslında. Müller. Güzel sıyrıldı. Müller.
What a chance here.
Müller. Helal Müller. Harika bir gol Müller'den. Aldı kanattan, tek başına gitti. Açısı dar olsa da vurdu Müller ve skor 1-0.
You understand his vision is a bit through right here. And if you keep shooting, you're going to score, and you can percentages tell you that.
Ve bu zorlu deplasmanda öne geçmek çok önemliydi.
And that certainly happened this match.
Geç olsa da öne geçmeyi bildik.
Yeah. Chances as they have, yeah, I mean, it's always on the cards that they're going to get a few, and it's been fantastic for the strikers, particularly out here.
Boateng, Jermaine Jones, Götze, Ribery,
Options on the bench for the home team.
Mandzukic, Jones.
That's a wonderful pass.
Schalke fazla oynadı topla
You can understand his eagerness to try and get in.
bu pozisyonda.
They're holding a high line, but he's offside.
Ve offside'da kaldılar.
It's a tactical substitution for the losing team.
Bir oyuncu değişikliği daha yaptı Schalke. Boateng, Kroos.
Toni Kroos. They have a controlling force in this match, and this is the player who is that controlling force.
Kroos. Ne yaptın Kroos? Yine deliğinden topu geçirmeye çalıştı orada.
One of those that he's on the team sheet, he strikes fear into the opposition and he lifts his own team.
Kroos, Müller. Müller yine benzer bir gol deneyeceğiz mi?
That looked very good indeed, but the move has broken down.
Deneyemedik. Barnetta.
Neustadter.
Draxler.
Julian Draxler.
Draxler çok genç bir oyuncu ve çok da fiziği iyi olan bir oyuncu.
Now the referee's going to step in here, Ludger Beum. And the card shown by the referee to the Bayern Munich man.
Geldi ve sarı kartı verdi.
Just Well, that's risky going in like that.
Evet, haklı bir pozisyonda verdi sarı kartı bence. Fuchs.
He put it in quickly.
Evet, hızlı çıkabiliriz. Mandzukic. Mandzukic. Savunmaları yerinde değil ama Schalke çok çabuk geldi yerine.
Ribery. Here we go into the last 5 minutes of regulation time.
Ribery. Çok iyi geçti Ribery. Süper Ribery. Haydi Ribery. Verdi. Müller. Müller güzel vuramadı orada.
Might have been an unredeemable situation.
O vuruşu kaleci çok rahat aldı. Neustadter. Neustadter.
An attack now from Schalke.
Barnetta, Kroos.
In he goes with the tackle. Bayern Munich still hang on to this one-goal lead.
Robben Fuchs'tan almaya çalışıyor.
Höwedes looking for Huntelaar.
Höwedes. Boateng.
Mario Götze. Showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge.
Mandzukic. At arabasını geçmiyor Matip.
And the decision for the added time is 3 minutes.
Evet, 90 artı 3 verdi hakem. Fuchs, Draxler.
Julian
Kroos güzel aldı Götze. Maç bitmek üzere. Skoru böyle tutmamız lazım. Matip. Matip. Evet, iyice oyaladık Schalke'yi orta sahada.
Julian Draxler.
Huntelaar. Bitir artık hakem.
Rafa.
Farfan tehlikeli gelebilir, gelemedi.
Challenge.
Dante.
Boateng.
Boateng. Götze, maç bitmek üzere. Ve evet, bitiyor. Zorlu deplasmandan 3 puanı almayı başarıyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.